Ben, ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen gideni bulacak mı zannediyorsun? Öyle mi zannediyorsun? Ben zannetmiyorum bunu. İyisi mi beni yaktırırsın. Odanda ocağın üstüne bir kavanozun içine koyarsın. Kavanoz camdan olsun, şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Görebilesin.
Fedakarlığımı anlıyorsun değil mi? Vazgeçtim toprak olmaktan. Vazgeçtim çiçek olmaktan. Senin yanında kalabilmek için toz oluyorum, toz. Yaşıyorum yanında senin, yaşıyorum.
Toz oluyorum, toz. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Ve orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Birlikte toz olacağız, toz.
Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana çiçek açacak. Toprağa beraber dalacağız seninle. Beraber,
Ve bir gün, bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse, sapında muhakkak iki çiçek açacak.
beraber.
Biri sen, biri de ben. Biri sen.
Biri de sen.